Merhaba arkadaşlar, ben Erdemli, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Payday iki oynuyoruz abi.
Shite.
Yanımızda Emircim var ve Emircim burayı açmadım bu kapıyı, ben de arkandaydım Allah sana. Abi kapıyı aç abi.
Emir aç şunu artık.
Abi kapıyı aç.
Açılmadı ya. Kilidi ar- arkadan kıramıyormuşuz.
Tamam. Yanımızda Alperen'cim ve Emircim var.
Kamera orada.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
G G kamera.
Şu kapıyı da aç bakayım.
De sağınızda adam var.
Erdemli mafya babası gibi. Her şeyi bize yaptırıyor.
Hayır mı kardeşim? Bak siz oynayacaksınız, ben oynamış gibi yapacağım.
Harika. Alperen arkaya geç, önü ben halledeceğim.
Sağda bir tane güvenlik var kardeşim.
Arka...
Hemen veriyorum işini.
Stay back.
Hop, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba kardeşim. Hop. Hop. Hop.
Hazır olduğunda söyle.
Hop. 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 Bu beni görmüyor. Bu önümdeki kim?
Çünkü si- sivil.
Kapı kilitli, onu açmak.
Sivile yaklaşabilir miyim?
Sivile yaklaşabiliyorsun.
Selamünaleyküm kardeşim, nasılsın? Ne var ne yok? Şşş, İç içe girdik oğlum, cevap ver artık. Hey, come on bitches. Give me fight? He?
Go.
Give me fight me bitches? He? He? Talk it to me. Talk it to me bitches. Evet, ne yapıyoruz?
Millete sıkıyoruz. Katliam.
Emir burada iki tane pager var ona göre.
Yine bir katliam günü. Selamun aleyküm.
Biri burada.
Pager'lara dikkat edin. Çatı, çatı, çatı.
Kim var oğlum çatıda?
Çatıdaki pager'a ben gidiyorum. Alttakileri halledin.
Aşağıda bir şey yok şu an, boş.
Burada yerde.
Sorry I couldn't
Erdemli pager.
Ar-
just to a land.
Erdemli.
He?
Arkamda var mı bilmiyorum da.
Everything's fine.
Ne oldu?
Pager. Yok mu?
Bilmiyorum kanka, pager ne? Pager ne oğlum?
Beyler biri ölmedi, haberiniz olsun.
Pager ne? Pager ne?
Şu güvenlikleri öldürdüğümüzde çıkan şey var ya, o.
Burada iki tane polis cesedi var.
Onu bilmiyorum.
Bir tane de yukarıda var. Üç, bir tane burada var. Dört. Tamam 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 öldü.
Ben öldürmedim kanka, bende pager yok. Of. Oğlum dur, para buldum lan, bin dolar.
Abi ben milyarderim. Adam bin doların lafını yapıyor.
Ya kardeşim senin para şeyde. Yani bankada, kasada. Benim para burada. Nakit, cash. Şunların cebinde yok mudur lan para?
Seni bir gün kasama götürürüm. İki katlı bina yaptırdım ben. Paraları için.
Kardeşim ciddi misin ya? Beni bir götürsene bugün. Bir ara götürsene.
Götürürüm.
Video yapalım. Emir'in paralarını sayıyoruz diye.
<laughs>
Ben geçen çaldım oradan birkaç.
Oo, bilgisayarlara bak. Metin iki oynuyorlar. Hmm.
Erdemli.
Ya kardeşim bildiğin gibi yine taşıyoruz oyunu. Yani şu cama sıkınca kırılıyor mu lan?
Benim de lan push.
Ananı sikeyim.
Kırılıyor onlar.
Komple indi oğlum. Şu kardeşim kim ya? Bizden mi bu? Tanıdık geldi bir tur ama. Ya boyu da bayağı uzunmuş ha. Çocuğa yukarıdan bakıyoruz. Bakayım. Hacı abi sen kimsin ya? Evet beyler koşun. Kasa açıldı. Termal drill basıyorum şu an. Bastım bak, ben yaptım. İlk oynadığımızda bunun sesi o kadar yüksek geliyordu ki abi oyundan soğumuştum.
Şimdi skill var. O yüzden yüksek gelmiyor ses.
Şaka yapıyorsun.
Aynen.
Şu ne?
Ceset torbası. Kullanırsınız diye attım.
Dur alayım yerden. Ben neyle koyuyordum aldığımı?
Yere bakıp G'ye basılı tutacaksın.
Var. Ben de şuraya o zaman cephane koyayım da arkadaşlar biliyorsunuz. Bu
O cephane iyi olur.
bunda lazım olacak biliyorsunuz yani. Kaç tane alabiliyoruz lan bundan? Cesetleri toplayalım arkadaşlar. Sonra kokuyor bunlar yani. Dikkatli oynamamız lazım biliyorsunuz. Sağlık önemli. Özellikle korona var. Ceset diyelim.
Korona varken cesetleri açıkta bırakmayalım.
Cesetleri açıkta bırakmayalım abi yani. Bunlar sonuçta ölse de soluyorlar bir tur. Dikkatli oynamamız lazım.
Topla Alperen. Hadi işe yara. Arkamdan sıkan kim?
Adam ol aklını alırım ha.
Sen, sen kimin aklını alıyorsun oğlum?
Bomba atayım mı? Al sana bombe.
Bomba kaç düşül oluyordu ya?
Sende yok. Şansına küs.
Yok mu?
Evet.
Önceki oyunda vardı ama.
Senin için atabilirim istiyorsan.
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Önceki oyunda e, bomba patlattım dışarıda. Yeniden oynuyoruz. O kadar iyi bir oyuncuyum.
Ben yanlışlıkla vurdum adamı ya.
İşte böyle böyle pis bir adamsın Alperen. Yanlışlıkla sivil mi vurulur?
Bir bak şöyle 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 yapıyor.
Sivil, sivilleri bilerek vuracaksın oğlum. Yanlışlıkla sıkılmaz onlara.
Nasıl alacağız oradan?
Bir şey yok. Dursun orada.
Aha alabilir.
Hadi oğlum açılmadı mı şu kasa ya?
Açılır şimdi.
Aha her, her yeri görüyorum oğlum.
Aynen.
Bak sana şuradan nah çekeceğim, görebileceğim bak.
Dur nereden? Çek bakayım.
Çekiyorum şu an.
O, oğlum biraz geriye çıkman lazım büyük ihtimal.
Dur kamera şurada.
Şeye gel, şeye gel, vezneye gel, vezneye gel. Biraz geriye çıkın, vezneye gel bakayım. Heh bak çeviriyorum kamerayı bak. Evet. Fıçık fıçık. Tamam geliyorum. Geldim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ee, bu ne lan, buraya da mı bundan kurduk amına? Evet abi gazı veriyorum. Veriyorum gazı. Bu ne diyor şimdi? Takıldı mı diyor. Benzinim bitti diyor. Ne diyor? on altı saniyesi var.
Bozulmuş.
Sonra bir de C dört mi yerleştireceğiz buraya?
Yok. C dört oldu mu açıyor direkt.
Bak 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 kardeşim bak.
Şimdi direkt açılacak. Gireceğiz. Toplayacağız. Çıkacağız.
Üf. Kilit havada kaldı ya lan.
Paraya bak. Mis.
Anam oğlum şu, şu. Ana dur lan, buralar da açılıyor.
Bunlardan birini bizim eve götürsek yeter.
Oğlum bu kilitler açılıyor mu lan?
Açılıyor da çok uzun iş ya.
Bir şey buldum. Oğlum bu niye bu kadar yavaş topluyor lan? Normalde çok hızlı topluyordu.
O açma olayı çok yavaş.
Of.
Biz testere falan almamız lazım. Bunun için hızlı hızlı yapıyoruz öyle.
Hmm. Dur bakayım bir dur, burayı bir toplayayım. Yukarıdakini ben nasıl alacağım oğlum?
Aga be.
Hah, on bin dolar. Bu ne? Kitap, kitap alamıyor muyuz?
Kitap mı okuyacağım bu yaşımda?
Bazen boş atıyor.
Allah Allah, yok böyle kitap çıktı ondan dedim. Şuradaki nakit paralardan mı siz aldınız? Pih yazıklar olsun, birazcık şuradan para kal.
Arabaya taşıdık hepsini.
Şuradaki nakit para vardı şurada ya. İş üç beş tane olacak burada.
Ya sen mafya babası değil misin? Sana iş yaptırmadık, biz taşıdık. Daha ne istiyorsun?
Çalışın lan. Hadi şuradan iki tane daha çak bakalım ne çıkacak merak ettim.
Ay, random seç piyango gibi.
Aç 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 aç. Seri aç seri aç seri aç.
Hay Allah.
Biraz önce oğlum açtım bir tane kutu, on bin beş yüz dolar kazandım. <laughs>
O on bin dolar ne Allah aşkına ya.
on bin beş yüz, beş yüzü de var. on bin beş yüz dolar ya. Sen ne diyorsun ya?
Benim silahımın cephanesi on bin dolar tutuyor.
Bak üf. on bin beş yüz dolar. Allah bereket versin. Aç abi. Şu an kasamı açıyorum. Kasa açıyorum. Videonun adı kasa açıyorum.
Kasa açıyorum.
Ee, clickbait. Clickbait. En sevdiğim. Açmaya devam abi. Gel buraya gel. Çok yavaş açıyor ya. Bir tık hızlı açsa çok tatlı olur. Hop böyle. Ananı sikeyim. otuz bin dolar. Altın çıktı. Ne varmış burada? Ama ne diyeyim, ben alacaktım onu. Niye alıyorum?
Parası sana da gel.
Dur bakayım. Ne çıktı? Ne çıktı oğlum? Gösterin bana da gösterin hadi.
Ben açtım.
Hadi, hadi çıkanları birbirimize gösterelim, almayın. Altından iyi çıkıyor ha. otuz bin çıkıyor altından. Şimdi diyorlarmış abi. Bunları açacağınıza. Bu ne la? Bak burada bir şey çıktı. Bir bakın bakayım şuna. Saat filan çıktı. Burada ne çıktı? Eski param bu ne?
Kuyumcu işi herhalde.
Kuyumcu. Bu sende ne var Alperen? Alperen'de porn, porno dergisi çıkmış Alperen.
Benimkiler boş çıktı ya.
Bu ne?
Oo bir dakika çekilin o zaman.
Bu ne bu bu? Bu alttakiler ne? Alınmıyor mu?
Madalya. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan kalma madalyalar.
Lan sen mi aldın lan? Ha tamam, almamış, güzel.
Bana niye baş atıyor?
Of, yedi bin beş yüz dolar.
Çalışın lan.
Of, iyi para. Hadi hadi ikişer tane daha açın bakalım.
Çalışın lan.
Amını. Lan şerefsiz.
Ah!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. John kardeşim sıkıntı yok. Şu görevi bitirelim. Bunları öldüreceğim.
Adam, adam alacaksın Emir.
Bunları öldüreceğim. Şu görevi bitirelim abi.
Kes.
Dur oğlum dur, şunları kaçırayım. Eski paraları kaçırayım dur.
<laughs>
Lan oğlum para. Hah, on bin beş yüz, Allah bereket versin. Hadi çıkalım.
Yanın lan.
Hadi yeter, hadi kaçın bayım hadi. Hoppala. Bu görev de böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine buggy yapa yapa geziyorum gördüğünüz gibi. Hop hop hop. Ready for the bank, ready for the bank. Hadi oğlum gelsenize. Bu görev de bu kadardı. Güzel bir görevdi. Anlan. Kaçın.
Hadi gidiyoruz.
Dünya kapı.
Bu yerdeki ne lan? Yerde bir şey var oğlum.
Jammer o. Sinyal kesiyor.
Oğlum ben hiçbir şey görmedim.
Kulaklarım sağır oldu ya. Allah sizi kahretmesin ya. Güzel oyundu. Bir sonraki oyunlarda böyle vurdulu kırdılı oyunlar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz oyunlar ya da bölümler ya da LoL'de istediğiniz şampiyonlar olursa yazmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.